Yüzük Kardeşliği Moria'da Gandalf'ı kaybettikten sonra Galadriel'in yaşadığı Lothlorien'e sığınır. Burada hem dinlenip hem de Khazad-dûm Köprüsü'nde Balrog ile dövüşürken aşağı düşen Gandalf'ı kaybetmelerinin şokunu atlatırlar. Nihayet yola devam etme zamanı geldiğinde Galadriel yolcuların her birine bir armağan verir. Bir kişi dışında, Cüce Gimli. Onun için bir hediye hazırlamamıştır. Zira Gimli'nin ondan zaten bir isteği vardır. Galadriel'in saçının bir teli. Galadriel isteği kabul eder ve saçından bir değil üç tel kopartıp cüceye verir. Bu verilen üç tel saçın anlamı saçtan çok ötedir. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Başlığı görüp de geldikten sonra bizim rehber de iyiden iyiye saçmaladı diye düşünebilirsiniz ama bunca senelik rehberlikten sonra Tolkien anlatısının katman katman olduğunu ve bir saç telinin asla bir saç teli olmadığını da biliyor olmanız lazım. Gerçekten de o üç telin arkasında çok büyük anlamlar vardı. Gelin önce olayın öncesini bir hatırlayalım. Moria madenlerinden kaçan kardeşlik, karanlık bastığında orkların kendilerini takip edeceğinin bilincinde hızla Lorien'e geldiler. Ormanın içine girdiklerinde elfler onları durdurdu ve hanım ile beyin onlarla konuşmak istediklerini ancak yasaları gereğince Gimli'nin gözünü bağlamaları gerektiğini söylediler. İnsan, elf ve hobbit arasında sadece kendisine ayrı muamele edilmesine öfkelenen Gimli bu isteğe karşı çıktı. Ortam gerildi. Gimli baltasını çekmek üzereydi. Aragorn kardeşliğin Gimli'yi yalnız bırakmayacağını söyleyerek cüceye arka çıktı ve sonuçta sadece cücenin değil hepsinin gözü bağlandı. Bir müddet bu şekilde ağır ağır yol alırken neyse ki Galadriel'den herkesin hür bir şekilde yürüyebileceği haberi geldi de cüce de dahil hepsinin göz bağları çıkartıldı. Fakat sonradan ortam Gimli'nin bir cüce olması nedeniyle bir kez daha gerildi. Kardeşlik Celeborn ve Galadriel'in karşısındayken Gandalf'ın Moria'da düşmüş olduğu haberi verilince Celeborn cüceler hakkında nazik olmayan sözler sarf etti. Gimli'nin içi bir kez daha hırs ve öfkeyle doldu. Ama Galadriel'in üstelik cücelerin kadim lisanında Khazad-dûm'u övmesi üzerine Gimli'nin içindeki öfke dindi ve Galadriel'e baktığında sadece sevgi gördü.
Bu Gimli için oldukça şaşırtıcıydı. Çünkü o ana kadar açık bir düşmanlık görmemiş olsa da orada istenmediği net bir şekilde söylenmişti. Celeborn ve geri kalan bütün elfler ve hatta Elrond'un divanındaki elfler bile ona çağlar boyunca birikmiş ön yargılar ile davranırken Gimli ilk kez farklı bir muamele ile karşılaşmıştı. Nihayet kardeşlik yolculuğa devam etmek üzere Lorien'den ayrılırken Galadriel her bir üyeye o kişinin özelliğine göre bir armağan verdi. Sıra Gimli'ye geldiğinde ise Galadriel'in elinde verecek bir şey yoktu. Kardeşliğin bütün üyelerine Galadriel kendi seçtiği armağanı verirken Gimli'ye Aragorn dahil hiçbirine bahşetmediği bir şey bahşetti. Kendisinin vereceği değil, cücenin istediği armağan. Gimli bir cüce olduğu için bir kez daha kardeşliğin geri kalanından ayrı muamele görüyordu. Ama bu sefer bu muamele kötü değildi. Galadriel cüceye ormana girerken yapılan hiç de hoş olmayan muamele için nazikçe özür diliyordu aslında. Galadriel o esnada Gimli'nin yüreğinden geçen armağanı biliyor muydu? Biliyor olma ihtimalini es geçemeyiz. Ama cücenin ne isteyeceğinin onun açısından çok bir önemi yoktu. Önemli olan eylemin kendisiydi. Sana kötü muamele etmiş olabiliriz ama bak hatamızın farkına vardık ve şimdi sana kimseye verilmeyen bir ayrıcalık veriyorum. Bu eylemi sadece Gimli'nin özelinde değil, bütün cüceler özelinde de okuyabiliriz ki birazdan o kısma da geleceğiz. Gimli bu nazik harekete karşı gönlünden geçen arzunun dünyanın tüm altınlarından daha kıymetli tek bir tel saçınız diyerek ifade eder ve ekler. Böyle bir armağan talep etmiyorum ama gönlümden geçeni siz sordunuz. Bunun üzerine herkesin şaşkın bakışları içerisinde Galadriel saçından bir değil üç tel kopartarak Gimli'ye verir. Söyleyin bana, böyle bir hediyeyi ne yapacaksınız diye sorar. Torunlarıma bir yadigar, dağ ile orman arasındaki iyi niyetin ebedi bir taahhütü olarak bırakacağım diye cevap verir Gimli. Peki bu cevap üzerine siz hala bu üç telin sadece üç tel saç olduğunu düşünüyor musunuz? Pek çok anlamı içerisinden bir tanesi ve en bariz olanı aslında bu üç telin cüceler ile elfler arasındaki barışın bir nişanı veya bir imzası olması.
Cüceler ile elflerin arası en baştan beri hiçbir zaman çok iyi değildi. Bu soğukluğun izi elflerin Eru'nun planında ilk doğanlar olurken cücelerin ise Aule'nin yaratımı olmasına kadar gider. Ama en somut örnekleri birinci çağda elflerin ilk ortaya çıkan cüceleri hayvan sanarak öldürmeleri ve daha sonra bir adet Silmaril için cücelerin Doriath'ın kralı Thingol'u öldürmesi ve devamında çıkan karışıklıklardır. Unutmayın ki kral öldüğünde Galadriel de Orta Dünya'da bulunmaktaydı. Yani bu olay Gimli gibi atalarının başına gelmemiş, birebir o esnada orada olmasa da bizzat yaşamıştı. Buna karşılık Gimli'nin babası Gloin ise bir başka elf kralı Thranduil tarafından hapsedilmiş ve kötü muamele görmüştü. Kısacası her iki halk da birbirine karşı önyargılıydı. Üstüne Gimli, Lorien'e girerken ve Celeborn tarafından da nazik olmayan bir muamele görmüştü. İşte bütün bunlara hem somut hem de atalardan gelen olumsuz düşüncelere karşın Gimli kendisine sevgiyle atılan bir bakış ile bütün bunları unutabilecek, hepsini geçmişte bırakacak kadar yüce gönüllüydü. Cücelikten gelen sırtına yüklenmiş yükleri atmakta bir an tereddüt etmedi. Fakat bu durum aslında karşılıklıydı. Gimli nasıl bir süreçten geçtiyse Galadriel de aynı süreçten geçti. Üstelik onun sırtından attığı yük sadece Celeborn'un hala devam ettirdiği elf halkı tarafından yüklenen yük de değildi. Kendi yaşamında tecrübe ettiği yükler de vardı sırtında. Ama o bu yüklerden de kurtuldu. Gimli dünyanın kaderini tayin edecek bir grubun içindeki tek cüce olarak dünyada yaşayan bütün cüceleri temsil ediyordu. Galadriel Gimli'nin kişiliğinde aslında bütün cüceleri affetti. Ve sadece Gimli'ye ne armağan istediğini sorarak kendisi için de ondan af diledi. Sonuçta istenen ve alınan, yani o esnada Orta Dünya'da yaşayan en asil ve en önemli elflerden birinin saç telleri bu yazısız anlaşmayı mühürledi. Dağ ile orman arasında artık husumet olmayacaktı. Fakat bu üç telin anlamı burada da bitmiyor. Dedim ya, Tolkien ustanın yazdıkları bir soğan gibi katman katmandır ve soydukça altından başka bir şey çıkar. Bu basit saç telinin de durumu bu. Galadriel'in kendisinden bir tek saç teli istenmesine karşı onun üç tane vermesinin de bir anlamı var.
Galadriel Gimli'nin isteğini duyunca şöyle diyor. Şimdiye kadar kimse bu kadar cüretkar ama bir o kadar da zarif bir istekte bulunmamıştı benden. Bu cümlenin anlamını ve üç telin sırrını çözmek için epey geriye, henüz daha Melkor'un ulu ağaçları yok etmeden önceki zamandaki Valinor'a dönmeliyiz. Galadriel sadece Orta Dünya'da değil Valinor'da da kıyas kabul etmez güzelliğiyle biliniyordu. Özellikle altın sarısı ama arada gümüş tellerin de olduğu saçları ulu ağaçların bir elfte vücut bulmuş hali gibiydiler. Bu saçlara büyük hayranlık besleyen bir kişi de Feanor'du. Ama dikkat edin, Galadriel'e değil de saçlarına hayranlık besleyen dedim ve bunu bilerek söyledim. Denir ki sonradan Silmariller'i yapacak olan Feanor'un aklına ulu ağaçların ışığını bir nesneye hapsetme fikri işte Galadriel'in saçları sayesinde gelmiş. Feanor hayranı olduğu bu saçların sahibi olan Galadriel'den üç tel istedi ve bu isteğini üç kere tekrar etti ama her seferinde Galadriel saçının tellerini bu gelmiş geçmiş en büyük sayılan elfe vermeyi reddetti. Uzun bir ömre sahip olan Galadriel bu olaydan binlerce yıl ve çağlar sonra bir cüceye üstelik o tek bir tel isterken üç tel verdi. Kudretli Feanor'dan esirgediğini, Feanor görse muhtemelen son derece kaba davranacağı bir cüceye vermeyi uygun gördü. Üstelik kimsenin bu kadar cesur ve nazik bir şekilde böyle bir istekte bulunmadığını söyleyerek. Galadriel'in Feanor'u unutmuş olması olasılık dışı olduğuna göre Feanor'u ne cesur ne de nazik biri olarak görüyordu. Gerçekten de Feanor saçları olanca kibri ve kendini beğenmişliğiyle istemişti. Onun Galadriel'in varlığına bir hayranlığı veya bir saygısı yoktu. Belki de sadece aklına gelip giden bir fikri yakalamak için istemişti saçları. Feanor'un hayranlık duyduğu ne Galadriel ne de saçlarıydı aslında. Kendi yaratımlarıydı. Ve aynı babadan olan üvey kardeşlerine hiçbir sıcaklık göstermezken Galadriel'e gösteriyordu. Ama bunun arkasında sevgi yoktu. Onun için Galadriel sadece bir ilham kaynağıydı. Galadriel gibi bir elfin Feanor'un yakınlığının arkasındaki nedenleri anlamamış olması olası değil. Bu yüzden o da Feanor'a tıpatıp aynı şekilde davrandı. Ona saçından tel vermeyi reddettiği gibi Feanor'un isyanını Orta Dünya'ya dönmek için bir fırsat olarak kabul etti ve Orta Dünya'ya döndükten sonra da Feanor'un davasına hiç karışmadı.
Oysa Gimli ise Feanor'un tam tersiydi. Galadriel'in saçından bir tel isterken içinde açık veya kapalı hiçbir başka niyet yoktu. Ne onun kraliçe olmasından ne de saçının çoktan yitip gitmiş olan ulu ağaçların ışığını sembolize etmesinden. Sadece ve sadece Galadriel'in varlığından etkilenmişti. İçinde ne kibir ne de bir hırs vardı. Galadriel'i olduğu gibi kabul etmiş ve onun varlığını hatırlatacak tek bir saç teli istemişti. Bu ön koşulsuz duyguları nedeniyle de kendisi farkında olmasa da Galadriel için çok anlamlı olan üç tel ile ödüllendirilmişti. Galadriel erdemi kudrete tercih etmişti. Feanor'un kudreti yerine Gimli'nin erdemini seçmişti. Zaten Tolkien'in bütün yazılarındaki en güçlü temalardan biri de bu değil mi? Gücün önemsiz olduğu, tek önemli şeyin erdem olduğu. Feanor dahil gücün yozlaştırdığı herkesin yok olup gidip, gücü itip erdemi kabul edenlerin ödüllendirildiği bir dünya. Güçlülerin hiçbir zaman güçlerini ilelebet muhafaza edemeyip eninde sonunda erdemlilerin kazandığı bir dünya. İşte erdemlilerin her zaman kazanacağı fikri Galadriel'in üç tel saçı ile Orta Dünya'nın kılcal damarlarına kadar nüfuz ediyor. Ben ki ulu ağaçları görmüş büyük bir elf kraliçesiyim. Ama sen de benim kadar değerlisin. Çünkü erdemlisin. Kendini küçük görme. Çünkü en küçükler bile dünyayı değiştirebilir. Üç tel saç meselesinin en azından bir anlamının da işte bu küçükler bile dünyayı değiştirebilir mottosu olduğuna inanıyorum. Her ne kadar bu motto tam olarak kitapta böyle geçmese ve aslında filmde yer alsa da yine de bunun kökleri de kitapta bulunabilir. Elrond Divan'da şöyle diyor. Dünyanın çarklarını döndüren eylemlerin seyri çoğu zaman böyledir. Büyüklerin gözleri başka yerdeyken küçük eller bunları yapmak zorunda oldukları için yaparlar. Yani bu olayda soğanı bir katman daha soyabiliriz sanki. Tolkien'in hikayelerinde büyük büyük olaylar, muazzam kahramanlar olduğu gibi Beren gibi alelade insanlar, Bilbo, Frodo veya Bahçıvan Sam gibi düpedüz küçük ve önemsiz görünen karakterler de vardır. Ve bu karakterler bazen büyüklerden bile çok şey başarırlar.
Binlerce yıl yaşamış olan Galadriel'in Frodo'yu, Sam'i, diğer hobbitleri ve Gimli'yi bu kadar hoş karşılamasının bir nedeni de bu değil midir? Gerçekten de her şeyin sonunda Sauron'un gözü Kral Aragorn'dayken kudretin kaynağının yok olmasını sağlayan da küçükler olmamış mıdır? Evet, Gimli'ye saçından tel vermesi sadece Gimli'nin erdemine duyduğu saygı değil, aynı zamanda küçük görülen birinin de büyük iyilikler yapabileceğine olan inancının bir göstergesidir. Evet, bu üç telin de anlamı işte bu arkadaşlar. Ben bu videoya hazırlanırken, metnini yazarken başlıkta da Galadriel'in saçı yazdığını gören eşim bana e, biraz güldü ve sonra da dedi ki bundan sonra da artık Gimli'nin sakalını yaparsın dedi. Bir araştırmak lazım, belki Gimli'nin sakalının arkasında da e, bunun gibi yoğun bazı anlamlar vardır. Kim bilir, Tolkien bu, hiç belli olmuyor altından ne çıkacağı. Bugünlük bu kadar. Herkes kendine iyi baksın.